Sosun tarifini vermem için neler neler yaptılar. Asla vermem. Bu anneannemin annesinden kalan bir reçete yani, vermem.
Yemek yapmayı bu kadar çok mu seviyorsun?
Ay yine çenem düştü değil mi?
Maria, hayatım boyunca hiç sıkılmadan dinleyebilirim seni.
Ya ne yapayım, bayılıyorum yemek yapmaya. Babamdan geçmiş bana. O da yemek konusunda çok yetenekliydi. Ona da annesinden geçmiş bu yetenek. La madre de mi padre.
Babaannenden yani.
Yaptığın yemeği aşk katmazsan karnın belki doyar ama ruhun hep aç kalır dermiş babama.
Güzel. Peki yemeğe aşkı nasıl katacağını da söylemiş mi?
Baharatlarla.
Baharatlarla mı?
Mesela tuz. Tadını verir yemeğe. Aşkın hayatına tat vermesi gibi.
Ya kekik?
Kekik. Dağlardaki özgürlüğü lezzetini katar yemeğe. Aynı aşkın ruhumuzu özgürleştirdiği gibi.
Yemeklerinin neden bu kadar lezzetli olduğunu şimdi anladım.
Nedenmiş?
Babaannenden babana geçen bu sırlar sayesinde.
Aslında ben buraya babamdan kalan araziyi satıp parasıyla yıllardır hayalini kurdum lokantamı açmak için gelmiştim.
Ama benim yüzümden hayalinden oldu.
Ama karşılığında sen bana çok daha güzel bir şey verdin.
Maria, hayalini birlikte gerçekleştireceğiz. O lokantayı birlikte açacağız.
Ciddi misin sen?
Hem de çok.
Bakayım.
İzabel mi?
Yok, Reyhan. Çarşıdaki küçük lokantası var ya. Reyhan?
Maria? Nasılsın, iyi misin tatlım? Ay aklım sende kaldı. Her şey yolunda mı?
İyiyim Reyhan, iyiyim. Ya kusura bakma. Bir türlü fırsat bulup arayamadım da seni.
Neye karar verdin? Hı? Kalıyor musun, gidiyor musun?
Kalıyorum.
Ay çok sevindim. O zaman akşam gel de konuşalım.
Tamam, gelince yüz yüze anlatırım.
Niye? Neredesin ki?
Galiba cennetteyim.
Cennette mi?
He. Doğanın ortasında küçücük bir kulübedeyim. Sevdiğim adam da yanımda.
Kızım niye bunu baştan söylemedin ya? O zaman hemen kapatıyorum. Sen cennetin tadını çıkar. Ama bak döndüğünde bana tek tek hepsini anlatıyorsun, tamam mı? Hadi öpüyorum. Bay bay canım.
Tamam, çao çao Reyhan. Çok huzurlu bir yer burası. Sanki dünyada ikimizden başka hiç kimse yokmuş gibi.
Sonsuza kadar kalabiliriz istersen.
Sonsuza kadar sevebilir misin beni?
Kendin görmek ister misin?
Acıyor mu?
Yo, acımıyor.
Sık dişini. Çok az bir şey kaldı.
Ömrümün sonuna kadar böyle durabilirim Maria.
Senin bu yaptığın büyük bir delilik. Ya dikişlerin açılsaydı? Zaten çok kan kaybettin.
Niye yüzüme bakmadan konuşuyorsun?
Çünkü pansuman yapıyorum. Tamam. Bitti.
Bitmedi Maria. Daha yeni başlıyor. Vallahi oldu galiba.
Mustafa?
Sevgilim.
Neler oluyor burada?
Her zaman yemekleri sen mi yapacaksın?
Şaka yapıyorsun. Yengem nerede? O yaptı bunları değil mi? Yenge!
Boşuna çağırma. Konağa gönderdim ikisini de. Bu akşam birlikteyiz Maria.
Sen ciddi misin? Bak seveceğim ama korkuyorum.
Biraz yalnız kalalım, nefes alalım istedim. Ama bak baştan söyleyeyim. Yemeklerim seninkileriyle yarışamaz. Beklentiye düşür.
Olmadı seni yerim.
Ben de hayır demem.
<laughs> Evet. Hah, bunlar. Mustafa! Yemek hazır aşkım.
Geliyorum aşkım.
Tada!
Vay vay vay. Sen neler yapıyorsun? Masa şahane olmuş. Neyi kutluyoruz?
Bebeğimizi. Sana hep böyle söylemeyi hayal etmiştim.
Mutluluktan öldürecek misin beni?
Allah korusun, tövbe de.
Ya sen bu kelimeleri ne ara öğrendin?
Hep böyle olalım olur mu aşkım? Hiç kimse, hiçbir şey bozmasın bu mutluluğumuzu.
O zaman dans. Maria, kim bu?
Bilmiyorum. Yattılar sonunda.
Amcan evi kaybettiği için çok üzülmüş.
Babam ölmeden önce hastalığının son günlerinde yanında sadece onlar varmış. Bazen ikisini de çok kızıyorum ama.
Bir an babamı anlatıyormuşsun gibi geldi. Bugün biraz konuştuk da hastanedeki tavrından dolayı öylesine pişman, öylesine üzgündü ki Maria.
Şaka yapıyorsun.
Özellikle sana söylediklerinden ve yaptıklarından dolayı. Hatta Maria özür bile diledi. Konağa gelmemiz için de bir ton ısrar etti yine.
Hem seninkileri hem de benimkileri bırakıp gitmek zor olacak desene.
Ama olacak. Buradan kaçıp birlikte çok uzaklara gideceğiz.
La herida de cada lucha que huyes permanecerá en tu rostro.
Yani?
Kaçtığın her kavganın yarası yüzünde kalır. Ne zaman karşıma bir engel çıktığında vazgeçsem, korksam, kaçsam, hep bunu söylerdi annem. Eğer karşıma çıkan zorluklarla savaşmayıp kaçarsam, hayatımın sonuna kadar bunun pişmanlığını yaşayacağını söylerdi.
Vallahi ben pişman değilim Maria. Hiçbir zaman da olmayacağım. Çünkü bana seçenek bırakmadılar. Sevdiğim kadınla birlikte mutlu olmaya gidiyorum ben.
Kararlısın yani. Götürüyorsun Mustafa, ne yapıyorsun?
Artık kadere inanmaya başladın mı? Beni dinleyeceksin. Bu sefer beni dinleyeceksin.
İçki mi içtin sen?
Ya bir kere. Bir kere olsun kendini benim yerime koydun mu? Ben olsam ne yapardım diye düşündün mü?
Kendini haklı çıkarmaya geldiysen hiç zahmet etme.
Ben onu yıllarca öldü bildim Maria. Meğer Galip'in elindeymiş. Karşımda bir anda onu öyle görünce.
İyi işte. Kurtardın ya. Kaldığınız yerden devam edebilirsiniz büyük aşkınıza.
Maria. Maria.
Bırak! Dinlemek istemiyorum seni. Ne olduysa oldu. Benden sakladın Mustafa. Büyük aşkınızı da, onu bulduğunu da benden sakladın.
Ya sen ne büyük aşkından bahsediyorsun ya. Ben bu hayatta senden daha çok kimseyi sevmedim. Anla artık bunu. Kendim bile hazmedememişken anlatamadım işte. Sen de dinlemedin bile. Bak. Eda'ya olanlardan ben sorumluyum. Benim yüzümden bu halde. Yardım etmem lazım, yanında olmam lazım.
Et. Yardım et. Yanında ol. Ne yapmak istiyorsan onu yap Mustafa. Ben senden bir açıklama falan beklemiyorum. Çünkü artık senden hiçbir şey beklemiyorum.
İnanmıyorum sana.
Ben de inanamamıştım. Beni çiftlikte bir başıma bıraktığına, gelmediğine ben de inanamadım Mustafa. Bu adım benim sevdiğim adım olamaz dedim.
Bu mudur yani? Bütün mesele çiftliğe gelememem mi? Ya sen nasıl bu kadar bencil olabiliyorsun ya? Bütün dünya senin etrafında dönmüyor. Anlattıklarımı dinlemiyor musun? Duymuyor musun?
Bencil. Ben mi bencilim? Ya sen nasıl bir adamsın ya? Hiç mi vicdanın sızlamıyor bunu söylerken? Ha? Ama pardon. Senin vicdanın sadece Eda'ya çalışır. Çünkü benim yüzümden oldu. Onun yanında olmam lazım.
O kazayı ben yaptım.
Ya tamam. Tamam Mustafa, benden ne istiyorsun? Ha? İşte ölmemiş Eda. Gördüm nasıl sarıldı sana. Belli ki hala seviyor. Sen de git sarıl ona. Ya benden ne istiyorsun hala, onu anlamıyorum.
Seni istiyorum.
Neden sana inanmıyorum acaba?
Sevgilim, iyi misin?
Çok kötüydü.
Geçti.
Bütün gece karma karışık rüyalar gördüm.
Hepsi geçti. Bak artık evimizdeyiz, odamızdayız, birlikteyiz. Herkes iyi. Görkem çıkıyor hayatımızdan. Mutlu olma zamanları geldi artık.
Gelsin artık o zamanlar.
Aradılar. Yoldalarmış, geliyorlarmış. Sen hep böyle gül olur mu? Ben kovarım bütün kabusları.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Hadi gel o zaman. Gel yanıma.
Çok isterdim. Ama işlerim var, çıkmam lazım.
Aa, çıkmayalım. Bütün gün burada kalalım. Bütün dünya dışarıda kalsın.
Keşke. Ama çıkmam lazım. Senin de işin var, senin de çıkman lazım. Tembellik etme hadi.
Ben çıkmayacağım. Bütün gün yatakta kalacağım.
Nasıl yapalım? Ben yeni bir ilan vereyim. Mutfağa yeni bir şef alalım. Ne dersin?
Gerçekten mi?
Yani birinin yemek yapması lazım değil mi? Benim tercihim sensin ama istemiyorsan.
Yo, istiyorum.
Hadi o zaman tembellik yapma. Yemek yapmak sana çok iyi geliyor biliyorsun değil mi? Dünyanın en güzel şefi.
Tembel seni.
Ah!
Maria?
Maria?
Maria iyi misin?
Ay geliyor.
İyi misin? Sancı mı var?
Sancım geliyor galiba.
Hadi hadi Mustafa hadi.
Yürü hastaneye hadi hadi hadi.
Hadi yavrum. Hadi çabuk.
Gel.
Aman.
Yavaş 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 dikkat et. Dikkat edin dikkat edin.
Hı. Kuzumun doğum gününü kutlayamayacağız mı biz? Şart mıydı gitmeniz yani?
Döndüğümüzde kutlarız artık yengeciğim.
Aman siz bakmayın ona. Gidin tabii ki. Kız gitsin biraz memleket havası alsın. Yazıktır.
Üçünüz de birbirinize iyi bakın ha.
Habersiz bırakmayın sakın, olur mu?
Merak etme. Hadi Allah'a emanet olun.
Hadi asıl siz. Hadi.
Görüşürüz. Hadi selametle.
Hadi eyvallah.
Ay ay. Ay kurban oldu.
Hadi bakalım.
Hadi. Su gibi gidin, su gibi gelin.
O ilk doğum günümü hatırlamıyorum tabii. Ama annem hala anlatır. Çok mutlu olmuş memleketini görünce. Ben de çok sevinmişim. Uslu uslu durmuşum yanlarında. Sonrasını yavaş yavaş hatırlıyorum. Gerçekten de annemle babam her doğum günümü farklı ülkelerde kutladılar. Hatta kıskanmasın diye kardeşimin de. Evet, bir de kız kardeşim oldu. Leyla. O gelince daha bir mutlu olduk sanki. Daha bir aile olduk. Annemle babam bile daha çok sevdiler birbirlerini. Dedim ya, çocukluğum yollarda geçti benim.
Durmadan, yorulmadan gezdik. Ama benim için gezmenin en güzel tarafı sonunda hep eve dönmek oldu. Annemle babamın tanıştığı, birbirlerine aşık olduğu, benim doğduğum bu topraklara hiç tanıyamadığım dedemin konağına dönmek. Çünkü kocaman, sevgi dolu bir aileydik orada. Çok, çok ama çok mutluyduk. Bu mutluluğun kaynağının annemle babam arasındaki o büyük aşk olduğunu çok sonraları büyüyünce anladım. Aşk bütün dünyayı iyileştirebilir diyen annemin ne kadar haklı olduğunu da.